Duhan Suresi, Kur'an-ı Kerim'in en önemli surelerinden biridir. İçinde barındırdığı derin anlamlar ve öğretilerle, hayatımıza ışık tutan bir rehber gibidir. Duhan, duman anlamına gelir ve bu surede bahsedilen duman, hem fiziksel hem de manevi bir anlam taşır. Bu sure, özellikle kıyamet gününün dehşetini, insanların o gün karşılaşacakları zorlukları ve Allah'ın kudretini anlatır. Duhan Suresinin faziletleri arasında, insanlara sabır ve dayanıklılık aşılaması vardır. Hayatın zorlukları karşısında nasıl durmamız gerektiğini, inancımızı nasıl korumamız gerektiğini öğretir. Ayrıca bu sureyi okumanın birçok faydası vardır. Hadislerde Duhan Suresinin okunmasının, kişinin ruhsal huzuruna katkıda bulunduğu belirtilmiştir. Özellikle gece namazlarında okunması tavsiye edilir. Bu, kişinin kalbini aydınlatır, ruhunu dinlendirir. Duhan Suresinin bir diğer önemli yönü de, Allah'ın rahmetinin ve affediciliğinin vurgulanmasıdır. İnsanlar, yaptıkları hatalardan dolayı kendilerini kötü hissedebilirler. Ancak bu sure, Allah'ın merhametinin her şeyin üstünde olduğunu hatırlatır. Ne kadar büyük günahlar işlemiş olursak olalım, ona yöneldiğimizde affedileceğimizi bilmek, insanı rahatlatır. Ayrıca Duhan Suresinde, Allah'ın yaratma gücüne ve evrendeki düzenin muazzamlığına da dikkat çekilir. Bu, insanın kendisini ve çevresini sorgulamasına neden olur. Hayatın geçici olduğunu, asıl amacımızın Allah'a kulluk etmek olduğunu hatırlatır. Bu sureyi düzenli olarak okumak, kişinin manevi hayatını zenginleştirir. Zira her bir ayeti derin bir hikmet taşır. Okudukça bu hikmetlerin hayatımızda nasıl yer bulduğunu görebiliriz. Duhan Suresi sadece bir metin değil, aynı zamanda bir yaşam kılavuzudur. Sonuç olarak Duhan Suresi hem bireysel hem de toplumsal anlamda büyük bir etkiye sahiptir. Onu anlamak ve hayatımıza entegre etmek, ruhsal gelişimimize katkıda bulunur. Bu sureyi okurken, içindeki derin anlamları düşünmek ve hayatımıza uygulamak, bizi daha iyi bir insan yapar. Unutmayalım ki, her bir sure, Allah'ın bize bir mesajıdır ve bu mesajları anlamak, hayatımızı şekillendiren en önemli unsurlardan biridir.